Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanınız bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası. Aşağıda bıraktığım bir link var arkadaşlar. Tıkladığınızda benimle konuşma penceresi açılacak. Oradan sadece WhatsApp'tan bana yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşım sağlayabilirsiniz. Tabii ki de yine yazarak. Şimdi ben e, her gün gerçekten aramıza yeni arkadaşlarımız katılmakta. Benden selam bekliyorsunuz. Herkese kucak dolusu selamlar. Fincanı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye niyetlenip kapatmaktayım. Ee, sizlerle de paylaşıyor olacağım. Kısmetleriniz böyle sıra sıra dizilmiş. Akmasa damlar, en kötü anda bir çıkış noktası bulurum. Mutlaka bir çözümlü olur benim işlerim der gibi çok güzel kısmetlerinizin olduğunu görmekteyim. Güzel de bir e, haberiniz var arkadaşlar. Şu şekilde ben evet gayet temiz, kalıplaşmış bir durumdan ziyade net bir anlık çözümleri bulabilecek enerjiniz var. Yani biraz tılsımlı, biraz şanslı, ne diyebiliriz ona? Ee, hani hiç ummadığınız, seni yerde ararken gökte buldum, gökte ararken yerde buldum, tam tersiydi. Yani öyle bir durum enerjiniz var arkadaşlar aldığım. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Öncelikle herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Keyifli ve sağlıklı geçsin inşallah. Ben geçmiş enerjisi varsa yorumluyorum çünkü bizi biz yapan şeyin kesinlikle yaşadıklarımızın olduğuna inanıyorum. Şimdi bir yol var. Bakıyorum hemen ona. Evet, bu yol sizin geçmişinizde S harfinin olduğu, giderken başınızda e, başınızda duruyor birisi var. Yani siz bir, iki, üç kişi konuşuyorsunuz, üç büyük konuşuyorsunuz bu yolda. E, giderken birisi sizin başınızın tepesinde. Hani baş tacı mı ediyorsunuz? Sizden küçük, baş tacılık bir durum da değil. Yani sanki üç kişi konuşuyorsunuz da e, birisi bu arada ikili kal- kalmış. Bir bu tarafı düşünüyor, bir bu tarafı. Şurada S görüyorum, burada A, C görüyorum.
Bir inatçı insan var burada. Üç kişi konuştu ama dördüncü kişi olarak sizsiniz. Giderken de birisi sizin başınızı yiyor. Başınızın etini yiyor. Hani tekrar tekrar bıt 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 belki de. Çünkü çok küçük, hiçbir e, şeyi yok. E, gelmese de olur ama sizin başınızın tepesinde kalmış. Ve burada konuştuğunuz üç kişiden bir tanesi ikilemli. İkilemli yani. Şimdi bir A harfi var. Ee, bakıyorum para meselesi çıkıyor sonrasında. Ya ard arda yolla alakalı yaşadığınız şey parayla mı ilgili, yoksa yola gidip sonrasında bir de para mı gündeme geliyor? Çok yakın yakın zamanlarda yaşamışsınız bunu. Bu taraf tabii ki de geçmiş tarafınız. Şimdi parayla alakalı böyle ayaklarım yere sağlam bassın istiyorum diyorsunuz. Ama bazı duyduğunuz kılıç gibi sözler var. İki tarafı ortadan ikiye ayırmış. Şimdi arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Öyle midir dedim ama şöyle başa gel gelmek istedim. Şimdi burada ikilemde kalan sizsiniz aslında. Yani burada iki kişi var. Bu iki kişi inat ediyor bir konuda. Siz de gideceksiniz ama başınızın etini yiyorlar. Siz buradayken bir de burayı düşünmek zorundasınız. Çünkü şurada bakın bu iki kişi inat etmiş. Sonrasında kendi aralarında da bu bahsettiğim şuradaki iki kişi var ya. Burada da bu iki kişi kendi aralarında da yalnız. Parayla alakalı üç kardeşsiniz. İki tanesi inat etmiş satalım diyor. Siz diyorsunuz ki bir dakika geleceği düşünelim satmayalım ya da tam tersi. Ama bu ikili kendi aralarında da tezatlık yaşıyor. Yani size tek başına gelip sizi güçsüz bırakmaya çalışan, yani sen teksin biz ikimiziz gibi gözdağı verip belki de sizi zor durumda bırakmaya çalışan o ikili kendi aralarında da çünkü tezat yaşamışlar. Birisi burada duruyor, birisi burada duruyor. Para kesin ama sizin burada dik duruşunuz net. Birisi sadece çok mahcup, yani birisi size bir itirafta bulunmuş. Ben bunu demeseydim bu işler buralara varmazdı gibi. Çok küçük silik duruyor ya da anneniz babanız ben evlatlarıma eşit davranamadım, ikisi seni zor durumda bıraktı diyecek, bilmiyorum. Burnu sivri olan, gözleri boncuk gibi beyaz tenli, yanakları sarkan tontik, böyle tontiş yüzlü bir kişi var. Sizin adınıza çok net dua ediyor. Yakın geçmiş bir ayınızla alakalı. Yine bu iki kişi böyle güçleri, gardları düşmüş. Yani gardını düşürerek gelmiş. Yani ina, inat, inadım inat diyorlar arkadaşlar. Sizin kadar güçlü tutumları yok ama bakın. Satmak istiyorsanız siz güçlüsünüz. Satmamak istiyorsanız siz güçlüsünüz. Bu iki kişi böyle küçükler. Yani sizin kökünüze bakın. Bu insanlar havada kalıyorlar. Yani aslında istedikleri satmak ya da satmamak gibi neyse artık. Aslında onlara da hiçbir faydası sağlamayacak. Yani onlar sadece kafaya koymuşlar, yapıyorlar. Ve ara ara kendi aralarında da ikilemlerini görüyor musunuz? Biri burayı çekiştiriyor, biri burayı çekiştiriyor. Bir bilinmezliğiniz olmuş. Son on gündür rahatsınız. Son on gündür kesinleştirmişsiniz. Bir yol var yine son Bugününüze geldiğimde bakın bugününüze bakarak söylüyorum. Sanki bir yola gidilmesi gerekiyor diyorsunuz. E, bu yolla alakalı yelpaze gibi çıkmış çeşitli, ne diyelim? Ya tek çözüm yok arkadaşlar yaşadığınız şeyde. Birden fazla çözüm var. Bu da böyle olunca herhalde karışmanız o yüzden. Şimdi bir yolunuzu net görmekteyim ben burada. Bu yolla alakalı altında önce konuşacaksınız. Destekleyeniniz de var, köstekleyeniniz de var. Bu iki kişiden bir tanesi ne haddini bilmem e, tokat atmak ister gibi böyle bir hırçın görüyorum. Bu e, ikilinin birisi çok hırçın ve yersiz boş, hani haksız da olsa bağırıyor, haklı da olsa bağıran tiplerden gibi. <clears throat> İnadınız ciddi anlamda sizin de uyuyan yılanı uyandırmışlar. Haklı iken haksızlığa uğratmaya çalıştıkları için bir inanılmaz rahatsız olmuş gibi görünüyorsunuz. Ama siz bu işin üstesinden net geleceksiniz. Ee, bunun dışında kesinlikle yollarınız var. Özellikle bakar mısınız Ekim ayında. Şimdi bugününüzde gitmeye çalışıyorsunuz. Yani şey gibi Ekim birde gittim. Ekim'in on beşinde, yirmisinde, yirmi beşinde yine gittim gibi. Yani çok ard arda yollarınız olacak. Hatta farkındaysanız yollarınız önümüzdeki üç aylık süreç için daha da artmış. Şöyle tutarsak eğer yolunuz bugün başlıyor. Mevzunuzla alakalı, bu bilinmezliğinizle alakalı. Hani bu yol, bakın burada bilinmezlik, tartışmalar, o girdi, bu söylediler. Bu yol bir başlıyor şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakar mısınız? Bu tamamen geçmişinizdeki ilk başlatan yol zaten, şurası yok. üç, altı, yedi. Dileğiniz tertemiz çıkmış burada. Yollarınız açık. Diriltmeye devam edin. Altı kaynıyor baktığımız zaman şöyle konuşmalar var. Bu iki kişi her kimse her yere beraber adım atmaya çalışan ama kendi aralarında da mutlaka iki dakika barış durmayan, küsle, hemen küssen ya da tartışan, anlaşamayan tipler aslında. Yollarınız temiz. E, mücadelenize devam edin. Çapanızda atmışsınız. Bir de atmalınız çıkmış. Gayet keyifli. üç diyor. Kasım üçte otuz beş demiş hatta. Sanki bugününüzden belki otuz beş gün sonra. O da Kasım üçe falan tekabül ediyor. Gerçekten aynı mesaj. Yani Kasım'ın ilk beşinde diyelim biz ona. Şaşsın beşsin iki üç gün. Kasım'ın beşinde gittiğiniz bir yol olacak. A harfindeki iki, yani şurada şu silik ikiliyi görüyor musunuz? Artık sizin için ne ki bunlar? Ne ki yani? İnadınız görüyor musunuz? Boğa gibi böyle koç gibi boynuzlarınız çıkmış resmen. Karşınızdaki insanı ezeceğim geçeceğim der gibisiniz. Yani burada biraz şey var arkadaşlar. Biraz işin içine hırs girmiş. Biraz yeter artık dediğiniz, biraz yorulacağınız. Evet bakın biraz yorulacaksınız, yorulmayacaksınız demiyorum. Çünkü bazı şeyler sadece tekrara düşecek. Net yani. Bir şey söyleyeceksiniz tekrar, bir şey söyleyeceksiniz tekrar, tekrar, tekrar. O yüzden e, Yollara da tekrardan gidilecek. Söylediklerinizi de tekrardan söylemek durumunda kalacaksınız. Bu iki kişi ikili e, tehlikeli. Rengi belli değil. Hatta kendi aralarında bile kendilerine bile tehlike yaratıyorlar da. Güzel gelişmeler olacak. Yollarınızın hepsi çok açık olduğunu görüyorum. Mücadelende pes etme diyor. Çatışmalar yaşarsın diyor. Sen önünü açacaksın. Özellikle bakalım Kasım'ın üçü dedik. Aralık sonunda, aralığın sonunda sizin hanenizde ya da bu olaylarla alakalı bu ortada kalan bilinmezlik net bitiyor. Net kendinizi ispatlıyorsunuz. Emek verdiğiniz ne varsa bu durumda kesinlikle sonuca erecek diyebilirim arkadaşlar. Bunu çok net görüyorum. Ama şöyle bir Ekim, Kasım, Aralık hatta. Ekim, Kasım, Aralık. Bu üç ayı size mücadele vereceksin diyor. Evet, sonrasındaki yol da bitmiş, e, resmiyet de bitmiş, bu iki kişi de bitmiş. Siz bu olayı net bir şekilde sonuna kadar de, rafa kaldırmak üzere. Yani ertelemeyeceksiniz artık. Zaten mevzu ertelenmiş bir mevzu. Bundan sonrası rafa kaldırmak üzere hamleleriniz var. O yüzden kişiler aralıklarla yine bir e, ilk baştaki gibi davrandıkça siz diyeceksiniz ki hayır hayır buralara kadar geldi. Ne olacaksa olacak. Sonuna kadar gideceğiz. Sonu neresiyse. Yani artık bu davada biz sonuna kadar gideceğiz. Daha fazla ben bunun tekrara düşmesine müsaade etmeyeceğim gibi bir kararlılığınız var. O yüzden sizi tekken güçlü ama onları çiftken zıt görüyorum. Onlar kendi aralarında bile acaba sonra mı şimdi mi olsa der gibiler yani. Şimdi iç tarafınız tamamen nazar ve konuşmalı çıkmış. Demek ki temiz. Şuraya sıçrayanınız oldu arkadaşlar ve damlalar aktı. Yani aşk tarafınız tertemiz. Şurada zirvede Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan U harfi var. U, Ü olabilir tabii. N olabilir ters bakarsak da. O yüzden şey diyebilirim arkadaşlar. Bir tane maddi imkanları şartları S var burada. Us yazıyor gibi akıllı bir adam diyebiliriz ya da bunu mesajdır. Ee, yani çünkü maddi anlamda kesinlikle köklü görünmekte. Bir kadını tutmuş. Biz bu zorlu günleri aştık der gibi. Ya da zaten maddi imkanları şartları yerinde olan bir adaydır bu. Hali hazırda sizi sevgili görmedim. Hep bir hayat mücadelesi, sanki bu miras gibi gördüğüm ya da ailelerin işte zıtlaştığı bir süreciniz olmuş. Üç aylık sizi yormuş. Yani bir insan karı koca bile birbirlerine vakit geçiremeyecek ya da kafa harcaya yani bölemeyecek kadar kafasını, aklını, vaktini bölemeyecek kadar e, geçirdiği bir üç aydan sonra hoş geldin der. Yani ben burada aşk görmekteyim, bir partnerlik görmekteyim. Benim benden geçti demeyin, yoldaştır. Maddi durumu iyi bir erkek görünüyor. E, kısmetli bir kadın görünüyor. Burada güzel bir ikili var arkadaşlar. Ben böyle bir kadın bulamam da demeyin. Böyle bir adam karşıma çıkmaz da demeyin.
Hatta çevrenizdeki aile kalabalığı sizin çekirdek ailenize doğru yaklaşmaya, gelmeye başlamış olarak görmekteyim. Burada güzel bir birlik beraberlik olacak, bu kesinlikle var. Zaten şöyle bakarsam bir de balık var yani çok net. Ee, bir tane adam çok maddi anlamda e, yatırımını akıllıca yatırımlar, yatırımlar yapmış. Önü açık bir erkek görüyorum. Şimdi bu ikili ve bir türlü karar veremeyen arkadaşları göstereyim mi size yine? Bakar mısınız? El tokalaşmışlar, siz <laughs> aradasınız. Yani bu insanlar böyle, böyle de durmaya devam edecekler. Zaten önce yine küsmüşler, sonra siz hatta orta yollarını buluyor gibisiniz. Her neyse bir e, kan düşmanlığı, işte böyle bir e, inanılmaz kavga gürültü değil aslında. Sadece bu iki kişiyle siz belki sadece selam sabah e, dersiniz. Belki de zaten öz kardeşinizdir. Ama siz kararlısınız. Olanın burada durmayacağını, daha fazla bu şekilde olmayacağını. Belki de siz abisiniz, ablasınız. Bu iki kardeş kendi aralarında kavga ediyorlar, bilemiyorum ama orta yolda bulacaksınız. Bu resmi süreci de bitireceksiniz. Defalarca aralığın sonuna kadar gelseniz de en son Ocak'ta bir istişare yapılıyor gibi kalabalık kalabalık kişiler birbirleriyle konuşuyor. Sonrasında azalıyor bu kavga gürültü gibi gördüm. Hatta sıra aşka geliyor yani. O yüzden e, aşkla alakalı e, hayatınızda böylesi bir gündem, aile gündemi bitiyor. Sırada aşk oluyor. İş çok stabil ve standart ilerliyor diyebilirim yani. O yüzden e, ben görebildiklerimi aktardım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşk var. Özellikle Şubat'tan sonra bir evlilik, bir yakınlaşma, bir cemiyet var diyebilirim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel yorumlar ve beni motive eden yorumlarınız oluyor. Hepinize çok teşekkürler gerçekten. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruluyor. Ee, yorumlarınızı okuyorum mutlaka. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından sadece WhatsApp'tan yazarak, e, Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak arkadaşlar, e, yani ben e, aşağıda bir link bırakıyorum, tıkladığınızda açılıyor zaten konuşma penceresi. Sadece yazarak arkadaşlar ulaşım sağlamanız mümkün. Sabahları saat on, akşamları saat altıda iki tane ayrı fal videosu yayına alınıyor biliyorsunuz ki. Bunun dışında şunu söylemek isterim. Ee, öğlenleri de tarot videosu yayına alıyorum. Bunlar da sizin talepleriniz doğrultusunda oldu tabii ki de. Ee, o kadar güzel yorumlarınız var ki Buket Hanım çok pozitifsiniz, iyi ki varsınız diyorsunuz. İnanın bana, iyi ki sizler de varsınız. Ben tüm pozitif enerjimi sizlerden aldığım enerjiyle devam ettiriyorum. Sizlere geri iade ediyorum aslında. Aramızdaki bu döngüyü çok seviyorum. Sonunda neden konuşuyorsun diyen arkadaşlarım için de sanki şahsınıza fal baktım. Sonra da sohbete devam ediyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar açıkçası. E, evinizdeymişim gibi, e, beraber karşılıklı, ya karşılıklıymışız gibi hissediyorum. Bu bana bu enerjiyi veriyor ve bunu seviyorum.
Ee, süreç zaten bizleri yordu, zorladı. Daha da kış geliyor, yine eyvah biz diyoruz hepimiz. Acaba mı diyoruz? Yani şifalanalım inşallah hep birlikte. Kökü illetin kurusun dilerim ki. Yaşayacağız, göreceğiz. İnancım tam. Bir gün elbette ki geçecek. O yüzden yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Sağlığınız yerindeyse su yolunu bulacak. Ve tabii ki de kapanmış kapılarınız varsa yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Yeni bir kapı mutlaka açılacaktır. Belki de açılan kapı hayırdır, kapanmış kapı belki de artık olsaydı bile, açık dursaydı bile sizin adınıza belki de şerdi. Bunu e, hayat bize sınav dünyası olarak sunuyor, yaşayarak görüyoruz. Tabii ki de en yakınlarımızdan da darbe yediğimiz zamanlar oluyor, sırtımızdan bıçaklandığımız zamanlar oluyor. Benim size tavsiyem, naçizane fikrim şudur. Yani kendi hayatımda da, sosyal hayatımda da Allah herkesin kalbine ekmeğini yedirsin derim. E, bedduadan korkarım. Negatif enerjisi sevdiğinden çıkar diyorlar. Bu hikayede benim sevdiğimin işi yok derim hep. Gerçekten bu böyle. O yüzden siz de e, üç günlük dünya yaşattığını yaşamadan ölmezsin. Herkes ettiğini biçecek aslında. İlahi adaleti teslim etmek lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diye dua etmek en doğrusu. Siz de kalbinizin ağzına kadar güzelliklerle dolu durun. Her biri en kısa zamanda sizlerin olsun. Üç buket temennisiyle videomun sonuna geliyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Kapanmış kapılarınız mutlaka açılacaktır. Son olarak da herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz de kalbinizi ağzına kadar güzelliklerle doldurun. Her biri sizin olsun. Evet, şimdi videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.